Çayı kaçaktır ve çok güzeldir. Burası benim yani artık bizim bostanımız. Domatesi, hıyarı, patlıcanı, biberi dehşetli lezzetlidir. Bu da kasabanın solcusu Yücel abi. Bu da <laughs> kasabanın delisi.
Gerçeği bulun. Gerçeği bulun. Bulun gerçeği. Gerçeği bulun. Gerçeği bulun, gerçeği. Gerçeği bulun oğlum. Gerçeği bulun. Gerçeği bulamıyorsanız bekleyin. O sizi bulur. Ne bakıyorsun oğlum? Götoş. Hey! Hey!